Abdestin başlıca sünnetleri şunlardır. bir. Abdeste başlarken önce temiz olan elleri bileklere kadar yıkamak, temiz olmayan elleri önce yıkamak ise farzdır. Böylece diğer organlar kirlenmiş olmaz. iki. Abdeste euzu besmele ile başlamak. Abdest arasında okunacak besmele ile bu sünnet yerine getirilmiş olmaz. Hanbelilere göre abdestin başlangıcında besmele okumak vaciptir. Kasten terk edilirse abdest batıl olur. Yanılarak veya bilmeyerek terk edilmesi abdesti geçersiz kılmaz. üç. Niyet etmek. Abdesti namaz kılmaya veya abdestsizliği gidermeye veya Yüce Allah'ın emrini yerine getirmeye niyet ederek almak. Niyet kalb ile olur. Dil ile niyet ettim Allah rızası için abdest almaya denilmesi güzel görülmüştür. Niyetin vakti elleri veya yüzü yıkamaya başlama zamanıdır. Malikilerle Şafilere göre abdestin başında niyet etmek farzdır. Hanbelilere göre de niyet abdestin sıhhatinin şartıdır. dört. Mazmaza ağza su vermek ve istinşak buruna su çekmek. Şöyle ki elleri yıkadıktan sonra önce üç kez ağza dolusunca su alınır ki buna mazmaza denir. Sonra üç kez de burnun yumuşağına kadar gidecek şekilde buruna su verilir ve sümkürülür. Buna da istinşak denir. Her su verişte su yenilenir. Bunları yapmakla hem ağzın hem de burnun içi yıkanmış ve kullanılacak suyun tadı ve kokusu anlaşılmış olur. beş. Mazmaza ve istinşakı aşırı derecede yapmak. Şöyle ki mazmazada su boğaza kadar iner. İstinşakta su burnun katı yerine kadar çıkarılır. Fakat oruçlu olanlar mazmaza ve istinşakı böyle aşırı yapmazlar.
Altı. Misvak kullanmak. Şöyle ki misvak, arak denilen ağacın dalından yapılan ve dişleri temizlemek için kullanılan bir fırçadır. Böyle lifleri olan diğer ağaç dallarından da yapılabilir. Misvak parmak kalınlığında ve bir karış boyunda olmalıdır. Sağ ele alınır ve serçe parmağının üstünden geçirilir. Baş parmak ve işaret parmağı ile tutularak ıslak olan ağzın sağ tarafından enine olarak dişler fırçalanır. Bunun kullanılması oruca zarar vermez. Kadınlar oruçlu olmadıkları zaman çiğnedikleri sakız misvak yerine geçer. yedi. Sıra gözetmek. Abdest alınırken önce yüz, sonra kollar yıkanır. Bundan sonra başa meshedilir ve arkasından da ayaklar yıkanır. Ayaklarda mesh varsa meslerin üzeri meshedilir. Bu şekilde sıra gözetilmezse yine abdest sahih olur. Ancak sünnete uyulmuş olmaz. Şafii ve Hanbelilere göre abdest alınırken bu sıraya uymak farzdır. sekiz. Abdestle sağ taraftan başlamak, sağ kol sol koldan önce ve sağ ayak sol ayaktan önce yıkanır. Sağ taraf daha şerefli olduğu için böyle yapılır. dokuz. Abdest organlarını üçer kez yıkamak. Bunlardan biri farz, diğer ikisi ise sünnettir. Üçten fazla veya üçten az yıkamak sünnete aykırıdır. Şüphe sebebiyle veya su azlığı dolayısıyla bu sayılar azaltılıp çoğaltılabilir. on. Elleri ve ayakları yıkamaya başlarken parmak uçlarından başlanır. on bir. Eller ve ayaklar yıkanırken parmakların arasını yoklayıp yıkamak, hilallemek, el parmakları birbirine sokularak, ayak parmakları da el parmaklarından bir ile yapılır. Sol elin serçe parmağı ile sağ ayağın altından ve serçe parmağın arasından hilallemeye başlayarak sıra ile sol ayağın serçe parmağında sona erdirilmesi iyidir. Parmakları akarsuya koymak da hilalleme yerine geçer. on iki. Abdest suyunu bıyıkların ve kaşların altlarına ve yüzün çevresinden sarkmış bulunan fazla kıllara eriştirmek. on üç. Sakalın çeneden aşağıya uzanmış kısmını meshetmek ve sık olan sakalı bir avuç su ile alt tarafından el parmakları ile hilallamak. Bu iki imama göredir. İmam-ı Azam'a göre müstehaptır.
on dört. Başın tamamını bir su ile meshetmek. Buna kaplama mesh denir. Sünnet üzere kaplama mesh şöyle yapılır. Her iki el tamamen ıslatılır. Sonra bu iki elin baş parmakları ile işaret parmaklarından sonra gelen üç parmak birbirine bitiştirilir. Bu ellerin ayaları yukarı kaldırılıp o bitişik parmaklar ucuca gelmek üzere birbirine yaklaştırılır. Böylece bitişik halde olan iki elin parmakları başın ön tarafından enseye kadar çekilir. Sonra ellerin ayaları başın iki tarafına yapıştırılarak ense tarafından başın önüne kadar çekilir. Böylece bütün başın meshi bitmiş olur. Sonra başa değdirilmeyen baş parmakların içiyle kulakların dışları ve şehadet parmakları ile de kulakların içleri meshedilir. Parmakların arkaları ile de boyun meshedilir. Bununla beraber başın her tarafı istenildiği bir şekilde meshedilebilir. Şafilere göre meshi üç kez tekrarlamak sünnettir. on beş. Kulakları meshetmek. Bu mesih bir su ile yapılabileceği gibi yukarıda bildirildiği şekilde de yapılabilir. Serçe parmaklarını kulak deliklerine sokarak kımıldatmalıdır. Hanbelilere göre kulakları ve içlerini meshetmek farzdır. Çünkü bunlar da baş kısmına dahildir. on altı. Boynu meshetmek. Başı ve kulakları meshettikten sonra iki elin arkaları ile ve üçer parmakla yeni bir suya gerek kalmaksızın boyun meshedilir. Boğazı meshetmek bidattir. on yedi. Abdest organlarını üzerlerine dökülen su ile iyice ovmak. on sekiz. Abdest organlarını arada kesinti yapmadan yıkamak. Bir organ henüz kurumadan diğerini yıkamaya geçmek. Buna vila denir. Havanın sıcaklığı sebebiyle yıkanan organın hemen kuruması vilaya engel değildir. Bazı alimlere göre vila, abdest alırken araya başka bir iş sokmamaktır. Malikilerle Hanbelilere göre abdest organları yıkanırken hemen birbiri ardından yıkanmaları ve araya başka bir iş sokulmaması farzdır.